Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Tung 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 otelinden kaçacağız. Evet, bugün Tung Tung'un otelinden kaçacağız arkadaşlar. Ve Tung Tung'un oyununa girdik. Yine bir çılgın bir oyun ve bir otelden kaçıyormuşuz. Nasıl bir otel, ne olacak, ne yapacağız gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Play diyerek başlıyorum. Hey Tung Tung. Dostum gel şuraya. Bunu yenme zamanı. Tung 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 yenme zamanı. Easy mode unlock diyor. Ee, difficult, e, tamam, easy. Başta easy'yi seçtir arkadaşlar. Ee, ikinci göz mü ilk gözden mi diyor. İkinci göz mü ilk gözden mi diyor. Ee, neyi seçerim ya? Şunu seçeyim ya. Bu sefer de böyle oynayalım. Uzun zamandır böyle oynamadım. Ve girdik. Abi burası bunun oteli mi? Dostum Tung Tung otel açmış. Tung Tung otel açmış galiba arkadaşlar. Burada dans edenler falan var. Tamam, otel yöneticisi burada. Bizi bu zindana kapatmış. Önümüzde obiler var. Yapacağız abi. Ee, merhaba. Oh hayır, Tung Tung bizi otele kilitledi. İçeride kaldık. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmalıyız diyor. Tabii ki bu tuş... Abi ne oluyor? Tuşa bastım, değişik şeyler oldu. Aha aha. Yerde kutular mutular var arkadaşlar. Gene bunların üstünden hoplaya hoplaya gidelim. Bakalım bir yerde gelecek. Ne diyor? Ha, Mondays'ten nefret ediyorum diyor. <laughs> Aa girdik. Dayı ne yapacağız? Dostum buradan karşıya dikkatli bir şekilde geç. Kanka bu kapıyı niye açmıyorsunuz? Dostum orası kaçış değil çünkü. Aa öldüm galiba. Her hata öğrenmek için bir şanstır diyor. <laughs> Oyun çok iyi. Oo arkadaşlar ya bu ne? Dostum bir bekle, su gelsin sonra geç. Ben tam geldiğimde su geliyor. O harbiden öyle bir ayarlamış ki Tung Tung. Tung Tung sen nasıl bir oy oyun yaptın Tung Tung. Ah geçtim. Ah Allah az kalsın gene ölecektik. Tamam bekliyorum, şimdi tekrardan geçtik arkadaşlar. Ne bu? Ha, haritayı yapan kişi falan diyor. Şuradan devam. Ok işareti göstermiş. O beyaz bir şeyden geçtik. Bakayım nereye doğru gidiyoruz. Ana! Ana! Bu ne? Dostum yeri görüyor musun? Arkadaşlar aşağıda okyanus var. Tamam bunların üstüne atlayayım. Gördün mü? Odaların diyor kapıları kilitli diyor. Ve burası bizim zindan. Bu zindandan çıktık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aha. Aa Tung Tung aşağıda. Tung Tung aşağıda. Tung Tung aşağıda. Slime'lar var. Aa slime'lar basarsak direkt görüyoruz. Tung Tung'a bakıyoruz şu anda kızla birlikte. Dostum bunu var ya fena kovalar seni. Aşağıda bakın nasıl kovalıyor arkadaşlar. Burada slime'lar yeşil yeşil akmış. Burada böyle birikmiş. Çok kötü olmuş. Ok işareti soldan, tamam. Tamam kanka. Abi gene mi sen? Görünüşe göre her yer boyanmış. Adımlarını dikkatli at. Tamam. Ne yaptı? Boya çalışması mı yaptı bunlar? Ne oluyor? Abi ileride daha değişik karakterler de var bu arada. Eee ne yapacağız? Ha bu tarafa doğru bardaklardan. Kız biliyormuş bu arada. Kız biliyormuş dediğim an öldü arkadaşlar kız. Dostum sen ölme ölme. Ben gerçekten ölmeyeyim. Oho ok işaretleri. Elektrik direğinin üstünden. Aşağıda Tung Tung var. Tung Tung orada. Aşağı atlarsak ne olur acaba? Tung Tung'un yanına direkt düşersek bizi patates eder arkadaşlar. Çünkü daha henüz oraya geleceğiz. Henüz daha oraya geleceğiz arkadaşlar. Oh Allah düşüyordum az kalsın düşüyordum. Tamam. Buradan elektrik hatlarından çarpılmadan geçeceğiz inşallah.
Kesin çarpılacağız. Çarpılmadı. <laughs> Çarpılmadı. Tamam. Oh hayır, adımlarına dikkat et. Motor yağı var yerde dostum. Arabadan motor yağları gelmiş. Abi ilerideki ne ya? Pırpır denen adam değil mi o ya? Ne kadar saçma sapan bir karakter bunlar ya. <laughs> Sol taraf, bu tarafa doğru. Tamam. Ha, motor yağına denk gelmeden aradan geçeceğiz. Dostum hangi arabadan akmış be? Şu varillerden akmış motor yağı. Arabalardan değil galiba panda. Şu yağlı varillerden. Ana, Tung Tung'un yanına gireceğiz. Başka bir yol yok mu? Görünüşe göre tek yol buradan çıkmak. Anahtarı çalacaksın ve kapıyı açacaksın. Ah! Tung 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 tung. Tamam, bu kapı kilitli. Bu kapı kilitli, bunu açmamız lazım. Nasıl geliyor bu? Çok yavaş geliyormuş bu arada, hızlı değilmiş. Hey tung tung, dur dostum. Tamam, aldım anahtarı arkadaşlar. <laughs> Tung tung, buraya çıkamazsın bile dostum. Çıkabilir mi buraya? Gel, beni görmüyorsun. Allah Allah, lastiğin üstünden geliyor. Dostum bir yakalasana da oluyor bakalım. Yakalanınca ne oluyor bakalım arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Daha fazla pratik yap, başarılı oldu ya. Ya kanka biz bilerek yakalandık ya. Allah'ım ya. Anahtar bende zaten. Gel tung tung, gel tung tung gel. Şimdi anahtarı sokuyoruz buraya arkadaşlar. Aa, muza basıyor. Anahtarı soktum ben, muza basıp düştü. Tamam. Oha, buradan karşıya geçeceğiz. Abi ahtapot var orada da. Oh hayır. Squeak diyor. Havuzun olduğu yerde diyor. Başka bir şansımız yok diyor. Çamaşır odasından gitmek zorundayız diyor. Bu arada havuzun üstünden geçiyoruz. Suya hiç değmedik ve çamaşır odasına girdik arkadaşlar. Bu ne? Dostum sakın ölme. Hadi. Yan yan gidelim. Ha, ne güzel su sesi geliyor. Vık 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 vık. <laughs> Çok iyi. Ya arkadaşlar basmadım ki. Basmadım ki. Her şans, her ölüm bir şanstır diyor. Ne diyor? Her hata diyor öğrenmek için bir şanstır diyor. Ama arkadaşlar hatırla. Unutma. Ne kadar antrenman yaparsan o kadar iyi olursun diyor. Abi biz zıplıyorum ya. Ayağım mı değiyor ne değiyor ben nasıl öldüm anlamadım. Buradan giriyoruz çünkü kapı kilitli. Evet, çünkü kapı kilitli olduğu için buradan. Bunların üstüne atlıyoruz. Suya düşersen ölürsün abi. Ne diyor? Old storage room diyor. Eski de Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor abi? Tung tung gene mi buradasın? Oo hayır, bu bir tuzaktı. Sıradaki odaya geçmek için tuşumu bul diyor. Dostum bu nerede çıktı? Aa, karşıda butonu buldum. Tung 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 gelme yeter. Sen gene tuzak yapmışsın bana tung tung. Geçen yakalayamadın beni tabi. Kendi... Ne oluyor abi? Dostum o bizi fırlattı. Bu da gene muza basıp düştü en son. Sürekli muza basıp düşüyor. Acele et dostum. Havalandırma kapalı. Burayı açmanın bir yolunu bulmalısın. Tamam, orayı açmanın bir yolunu bulacağız. İşte bu. E direkt önümüzde duruyor kocaman anahtar. İşte bu kadar basit. Açıl.
Yes. Hadi gidelim. Canımızı kurtaralım şu Tung Tung'dan. Wow. Buralar pembe olmuş. Adımlarına dikkat et. Sakın. Ee, tamam. Kıyafetlerden yol yapacaksın diyor. <laughs> Dostum kıyafetlere basmayacaksın diyor da. Pardon. Kıyafetlere değmeyeceksin diyor arkadaşlar. Kirlenmiş kıyafetmiş bunlar. Kirli kıyafetlere değme. Geçtim. Ha, burada ne yapacağız söylemiyorsun. Tamam, burada çamaşır makinesinden çıkan sulara değmeden geçmemiz lazım. Bur- burada duralım. Burada duralım. Burada duralım. Çok heyecan yaptık. Çok heyecan yaptık. Geçtim arkadaşlar. Bir bölüm sonrası. Ok işareti gösteriyor. Gene sağ tarafa doğru kıyafetlere değmiyoruz. Ve buradan geçiyoruz ve bitiriyoruz galiba. Bakın. Hmm, şeker dünyası gibi bir yere geldim, geçtim. Tamam. Gene mi aynı? Ya burada da bunlara değim, e, şey yapmamız, değmememiz gerekiyormuş arkadaşlar. Duvarların üstünden gitmemiz gerekiyormuş. <laughs> Ya. Dostum bir daha. Bekle. Arkadaşlar bak, gerçek söylüyorum, ayağım değmiyor, bazen değiyor gibi yapıyor. Bak arkadaşlar değmiyor, gerçekten değmiyor arkadaşlar. Gerçekten değmiyor arkadaşlar. Dostum hadi bir daha. Tamam. Tamam. Tamam geçtim. Ne? Görünüşe göre tung tung diyor, kocaman olmuş diyor. Ne yapacağız? Nasıl geçeceğiz? Aa, tung tung beni yedi. Aa! Olamaz diyor. Bizi yedi diyor. Onun midesinden çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Tung Tung'un midesindeyiz şu anda arkadaşlar. Şaka mı bu? Ops. Zıpladık ve karın bölgesine mi geldik? Ne yemiş bu? Bir şeyler mi yemiş? Geldik, Tung Tung'un şu an midesindeyiz ve kemiklerinden geçiyoruz. Kaburgasından geçiyoruz şu anda. Dostum valla bu ne ya? <laughs> Tung Tung'un mideye girdik. Quick. Ee, kırmızı yollardan diyor çık diyor. Tamam. Kırmızı yollardan çıkıyoruz. <laughs> Kırmızı yollardan çıkarken aşağıya düşmesin ya. Bekle. Tamam tamam. Geldim arkadaşlar. Ve bunların değmeden geçeceğiz arkadaşlar. Geçtim. Tekte geçtim. Ve en son bağırsaklarından çıkıyoruz galiba Tung Tung'un. Olamaz diyor. İyi bir yerde değiliz diyor. Ama çıktık arkadaşlar ve Tung Tung'dan ayrıldık. Farkla da attı bizi galiba. Aha orada. Harbiden bu aşamayı böyle geçmemiz gerekiyormuş ve bu tarafa bize midesinden çıkınca geçtik arkadaşlar. Dostum bitmiyor. Evet, üç tane yol var. En sağdakini seçiyorum. Doğru doğru ve ortadakini seçiyorum. Ana tutturdum harbiden. Şansa bala tutturduk yollarda. Ve dışarıdayız. Ok işaretleri ileriden sağa. Tamam. Bence bölüm sonu bayağı bir Tung Tung'da V S atılabilir. Evet. Bir kere daha deneyeceğim. İlk gözden oynadığımdan oluyor galiba arkadaşlar.
Hadi. Pardon, çok pardon. Dostum çabuk. Dur bekle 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 bir dakika. <laughs> Geçemiyorum. Geçemiyorum. Abi. Dibine kadar girip mi zıplamam gerekiyor? Lütfen. Oy. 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 Hayır geçtim. Checkpoint aldım. Checkpoint aldım. Buradan başlayacağız. Evet. Kanalizasyona girdik arkadaşlar elektrik hattına geçince. Görünüşe göre kanalizasyondayız. Tamam. Çok iyi geçtik be. Aa bölüm sonu. Tung Tung'la V S atıyoruz. Evet V S yere geldi. Aynı Beri'deki gibi yapmıştım. Ne yapıyor bu? Değişik sesler çıkarıyor. Oğlum ne yapıyor? Maymun gibi ses çıkarıyor bu. Ha ben bunu atınca hı hı can acıyor, can acıyor. Ne oldu Tung Tung? Hı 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 hı. Patladı arkadaşlar, çok easy yendik yani. Çok kolay oldu. Oo bir nasıl bir patlama yaptın sen. Ve Tung Tung'u yendik. Wow, başardık diyor. Patronu yendik diyor. Board diyor. Bin diyor. Uzay aracına bin diyor galiba. Bindim. üç, iki, bir, go. Geri sayım yapıldı ve Heronpuppy Tung Tung'dan kaçış başarıyla sonuçlandı. Uzaya mı gittik, ne yaptık? Abi neredeyiz? Gerçekten geldik galiba evimize. Ha buradan gideceğiz. Ha şimdi koşuyoruz arkadaşlar. Git ve kutla diyor zaferini. Arabalara değersek öleceğiz. Değmeden kutlamak için zaferimizi hobiyi tamamlama yerine geliyoruz. Zıpla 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 ve oyunu bitirdik. Yes, tuk tuktan kurtulduk be. Oh be, artık evime gidebilirim. Oh be, evime gidebilirim arkadaşlar. Kapıyı açın. Kapıyı açın, evime gidebilirim artık arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah bir şey bastım. Neyse. Umarım sevmişsinizdir oyunu. Umarım beğenmişsinizdir. Bölümü burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.